Oo! Çok büyük sürpriz.
Al sana sürpriz.
Sevgili Abdülkadir.
İşte gecenin sürprizi Siopis Manolis. Siopis görüntüde.
Siopis ve Bakasetas bir kez alıştı.
Namı diğer ciğersizi. Ciğersiz Siopis şu anda.
Trabzonspor'un Yunan futbolcuları hem sahada hem de piste döktürüyor. Galibiyet sonrası kutlamaların vazgeçilmesi olan kolbastı bu kez Yunanlıları coşturdu. Başrolde ise Trabzonsporlu iki yıldız Siopis ve Bakasetas vardı. Bu iki futbolcu ülkelerinde katıldıkları düğünde kolbastı şovuyla izleyenleri etkiledi.